Arkadaşlar hoş geldiniz. Milli takım Avrupa Takımlar Şampiyonası'nda fena gitmiyor aslında. Şunu söyleyebiliriz. Karadağ üçüncü takımını ilk turda yendik. Kolay bir rakipti. Ama ikinci turda şanssız bir şekilde Fransa'ya kaybettikten sonra Karadağ'ın birinci takımına çıktık ve onları da yeniyoruz. Hiç kolay bir rakip değil ve Mustafa Yılmaz'ın da performansının da iyi olması tabii ki bize çok iyi geldi. Ve bakalım Mustafa Yılmaz iki bin beş yüz seksen dört reytingli rakibine karşı nasıl oynamış? Beyazlarda Mustafa Yılmaz D dört ile oyuna başlıyor ve siyahlar at F altı ile devam ettiler ve C dörde de G altı oynayınca ilerleyen zamanlarda tabii ki merkezi bırakıyor burada Deniz Kadriş. Ama karşında acaba D beş ile mi devam edecek yoksa fil G yedi D altı fikriyle mi, onu göreceğiz. E, beyazlar planına devam ediyorlar. At C üç oynuyorlar ve fil G yedi ile birlikte artık merkezi tamamen Mustafa Yılmaz'a bıraktı. E dört ile o merkez alınıyor. At C üçün amaçlarından bir tanesi de oraya destek çıkmaktı zaten. Ve siyahlar da merkezi şu anda tam olarak önemsemiyorlar. Şimdi D altı oynadılar ve D altıdan sonra da ilerleyen zamanlarda rok ve E beş hamlesinin gelebileceğini görüyoruz. Şimdi at F üç ile beraber orası desteklendi. Kısa rok ve file iki ile beyazlar da rok atmayı hazırlıyorlar ve E beş. Her videoda böyle bir şey denk geldiğinde hemen söylüyorum. D çarpı E beş, D çarpı E beş çok çabuk bir vazgeçiş olurdu ve D çarpı E beş, D çarpı E beş hamlelerinde aslında siz burada D ve E piyonlarını değişmiyorsunuz. D ve yani aslında D dört ve D altı piyonlarını değiş-, değişiyorsunuz ve burada merkezde hala piyonu kalıyor siyahların. O yüzden beyazlar şöyle söylüyor. Almak istersen alabilirsin ama ben şu anda böyle bir hamle yapmayacağım. Tempoda kaybetmeyeceğim aslında diyor ve kısa rok atıyor. H altıdan sonra kale E bir ve at B D yediden sonra vezir C iki ile birazcık taşların yerini değiştirdik ve kale E sekizin ardından burada ilerleyen zamanlarda belki de E çarpı D dört, at çarpı D dört, at C beş ile birlikte belki de E dörde bir baskı gelecekti. Ve bu baskıyı istemeyen Mustafa Yılmaz D çarpı E beşi şimdi oynadı. Ama D çarpı E beşten sonra evet D piyonlarını değiştiniz belki ama karşılığında artık vezir C ikide file üç ve kale D bir çok hızlı bir şekilde gelecek ve kalenin E sekizde kalmasının da hiçbir önemi kalmadı. O yüzden burada belki bunu tercih edebilirdiniz ki Mustafa Yılmaz da onu yaptı. File üç hamlesi. Tabii ki file üçü gördüğümüzde masada hemen at G dört ile karşılanabileceğini görüyoruz ama at G dört gelinirse fil D ikiye dönecek. H üçten sonra at buraya döndükten sonra kale D bire çok rahatça gelebiliyor. Şu an onu yapmak istemedi ve C altı ile birlikte atın D beşe veya B beşe gelebilmesini kesti burada. Ve burada ilginç bir hamle görüyoruz. At A dört hamlesi galiba varyantlardan bir tanesi. At A dördün amaçlarından bir tanesi de C beşi rahatça sürebilmek. Atın da B altıya ve aynı zamanda C beşe baskı yapmasını sağlamak tabii ki de. Vezir E yedi oynandı ve vezir E yediden sonra da siyah, e, siyahların buradaki tabii ki, e, hamlelerine karşılık, belki atın B altıya gelmesine karşılık ki şu anda gelemiyor vezir E yediden sonra ama C beş hamlesi oynandı ve C beşten sonra artık at bir şekilde D altıya konulabilirse çok güzel bir konum oluşacak. Özellikle kalenin de D bire rahatça gelebilmesi sebebiyle D altıda büyük bir zayıflık var. At F sekiz oynandı. Tabii ki atın burada bir işi yoktu. En azından bu fili de bir yere atıp atın E altıya gelmesi çok güzel. Kale A D bir oynanıyor. Fil G dörde geldikten sonra B dört, C beş desteklendi. Artık atı buraya getirme zamanı. Çok erken bir vazgeçiş belki de. Fil çarpı F üç alındı. Normal şartlarda belki de at E altı bekleyebilirdiniz ama at E altıdan sonra belki de bu varyantı hesaplamak ona zor geldi. Tam olarak bilemiyorum ama e, siyahlar burada direkt fil F üç oynamayı tercih ettiler. Fil F üçten sonra at E altı ve at B iki ile beraber artık at C dört ve at D altıya konulabilecek. H beş oynandı. H beşten sonra da at C dört hamlesiyle D altıya bir baskı yapıldığını görüyoruz ve siyahlar at G dört oynadılar. Şimdi daha demin imkanınız vardı. Atı G dörde getirebilirdiniz, getirebilirdiniz ve E üçe basabilirdiniz ve fil kaçardı. Ama bu sefer fil değişmekten çekinmiyor. Hatta daha da iyisini yapıyor Mustafa Yılmaz. E, beyaz filini buraya vuruyor. Fil çarpı G dört ve H çarpı G dört. Şimdi H çarpı G dörtten sonra buradaki piyon çok zayıf. Evet, fili aldınız belki ama karşılığında gerçekten çok büyük bir zayıflık verdiniz burada siyahlarda. Ve Mustafa Yılmaz burada belki de vezir E iki oynayabilirdi. Vezir E ikiye karşılık da vezir H dört belki de tek hamle, ona da kale D yedi inebiliyordunuz ama belki daha da iyisi, yani en azından böyle hani insanın e, oynaması anlamında söyleyebilirim. Çünkü makineler çok daha derin hesaplayabiliyorlar ve onların duyguları yok. Burada at D altı gelmek tabii ki çok daha mantıklı geliyor göze. Çünkü ver diyorsunuz burayı, kaleyi ve aynı zamanda ben vezir E ikiyi rahat rahat oynayacağım. Atım da D altıda kaldı diyorsunuz. Rakip kale F sekiz oynadı ve vezir E ikiye de burada G dördü istediğiniz zaman artık F beş hamlesi var. Tabii ki daha demin vezir H dörtten sonra burayı rahatça koruyabiliyor diye siyahlar. Şimdi vezir E iki ile beraber geldi ve baskısını hissettirmeye çalışıyor Mustafa Yılmaz. F beş ile beraber burası korundu ama çok akıllı bir hamle var burada. Fil C bir, yani F dört hamlesinin o temposunu elinizden alıyor. Ve şöyle gösterebilirim. A üçe şimdi F dört oynanılabilirdi ve vezir G dördü o kadar rahat alamıyor. Çünkü filin kaçırılması lazım. Fil C bire şimdi böyle gelecektiniz. Şimdi böyle bir varyantta fil C bir çekiyorsunuz ve rakip F dört oynayamıyor çünkü vezir G dört direkt alınabiliyor. Ve burada artık siyahlar böyle durmak zorundalar. Çünkü F çarpı E dört alırsa G dört düşecek. F dört oynarsa G dört düşecek ve piyon yapısı ger- yani gerçekten de kötü kaldı.
A beş ile beraber en azından B dördü, sonra C beşi, sonra da D altıyı zayıflatırım diye düşünüyor. Ama ona karşılık da B beş hamlesi var. Vezir E ikiye gelirken sadece G dört için değil, aynı zamanda B beşe bakmak için de geldi. Şah H yedi ve B çarpı C altı, B çarpı C altıdan sonra fil B iki hamlesi geliyor. Yine şimdi bilgisayar çok beğenmiyor ama konuma bakarsanız burası artı iki buçuk. Fakat bunu oynadığınızda artı bir buçuk oluyor. Bilgisayarda diyor ki ya sen benim değerlendirmemi düşürmüş oldun. Ama aslında yani hala beyazlar kazanç konumunda ve oynamaları böyle çok daha rahat. Burada kale A B sekiz hamlesini bulmak zorundaydı siyahlar. O bir buçuğu devam ettirmek için. Ama tabii ki de fil burada olmadığında F dört oynamak istedi ve buraları kapatmak istedi. Çünkü eğer F dört oynamasaydı E çarpı F beş, yani herhangi bir alış devamında da burada gördüğünüz gibi E beş düşecekti. O yüzden F dört oynamayı tercih etti ama bilgisayar diyor ki üstünlük daha da artıyor burada. Çünkü G dört artık rahatça alınabiliyor. Siyahlar piyonlardan vazgeçmek zorunda kaldı. E altıya baskı devam ediyor. Vezirinizi burada tutmak zorundasınız. Ve aynı zamanda vezir H üç manevraları da beraberinde geliyor. Ve filin de E beşe hala baktığını görebiliyoruz. Kale A B sekiz oynandı. Tabii ki yani bunu bir ara oynamalıydı. Hem B iki istiyor hem de B hattını ele geçiriyor bir noktada. At C dört ile birlikte ilginç bir manevra var. Hem burada B ikiyi tutuyorsunuz hem E beşe baskı yapıyorsunuz. Yani Mustafa Yılmaz fil B iki gelirken aslında bunların hepsini hesaplamıştı bir noktada. Şimdi burada vezir çarpı C beş alamazsınız. E altı boşta. Hatta önce vezir H üç sonra E altı alabiliyorsunuz. O yüzden belki at C beşe bakabilirsiniz. At C beşte ne oluyor e, diyebilirsiniz. Ama o zaman da işte fil A üç e, ortaya çıkıyor. Kale D altıdan buraya bir baskı var. O yüzden burayı oynamak hiç mantıklı değil. Dolayısıyla Deniz Kadriş de burayı almıyor zaten. Kale B iki hamlesi oynuyor şimdi. Tabii ki E beş düşecekti. Fil E beş, at E beş ve buralar paramparça olacaktı. En azından dedi ki kale B iki ile bir bakayım. Ama bu ne demek biliyor musunuz? Yani şöyle bir konumda kale B iki almak, ya ben bu oyunu kaybettim. Bari böyle piyonlarım dökülerek kaybetmeyeyim. Bir şeyler denemeye çalışayım demek. Çünkü bu oyun zaten kayıp olduğu belli oldu. At çarpı B iki, at D dört, bir şeyler deniyor artık. At D üç, hem C beşi tuttu. E beşe baskısı devam ediyor. Belki arada böyle at E beş, kale D dört yoklamalı bir şeyler gelebilir ilerleyen zamanlarda. F üç hamlesi oynandı. Çok mantıklı. F hattını açmak istiyor. Şah H bir, F G iki, Vezir G iki. Tamam, şahın belki hani bir çapraz açıldı. At F üçe konulabilecek bir yerde kaldı ama at F üç bir de hani sizi daha çok tahrik de ediyor. At F üçe kale üç geliyorsunuz. Daha da bitecek oyun.
O yüzden vezir E altı gibi bir şey gelindi. Kale E üç. Yani, yani tahrik etmesine bile gerek kalmadı. Artık kale E üç açıldı buraya. Bir de vezir H üç ile beraber şimdi taşları da kesebiliyorsunuz. İşin gıcık taraflarından bir tanesi bu. Siyahlar burada taşları oyunda tutmak zorunda ve vezir H üçe en önemli taşı değişiyor. E, oyunun sonunda yapamayacak diğer taşlar tabii ki. Vezir A iki almayı tercih etti. Tamam, oradan bir şeyler deniyor. Belki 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 A piyonu çıkar diye. Ama kale H üç, şah G sekize vezir G altı. Artık burada mat olmaktan beter oluyorsunuz adeta. Yani atın E beşe gitme varyantı var. Kalenin G bire gidip buradan mat isteme varyantı var. Önce böyle başlayabilirsiniz. Sonra at E beşte devam edebilirsiniz. Burada Deniz Kardeş diyor ki tamam, yani bir noktada kaleyi de patlattık, bir şey çıkmadı. Burada devam etmenin anlamı yok diyor ve oyunu terk ediyor. Güzel bir karşılaşmaydı. Mustafa Yılmaz hani bilgisayarın bazı beğenmediği varyantlara rağmen yüzde doksan beş ile oynadı bu oyunu. Gerçekten çok olgun bir satranç oynuyor. Bunu her zaman söylüyoruz zaten. Onun da yakın zamanda iki bin yedi yüze çıkmasını e, artık sabırsızlıkla bekliyoruz. Ümit ediyoruz demiyorum. Sabırsızlıkla bekliyoruz çünkü bu bir gün olacak, o belli. E, kendisi buradan da reyting alarak dünyanın altmış altıncısı oldu. Ve bakalım e, yeni dönem bizlere neler gösterecek. Arada yine Mustafa Yılmaz karşılaşmalarıyla görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.